Doldur doldur hadi.
Yap sen. Benim o orada kirletme.
Şu gördüğünüz yer delikli taş. Baba. Baba. Buraları tanıt hadi. Sayın Ali Kirlibal. Sedat. Sedat. Buraları tanıt hadi. Odun çalıyorsunuz. Ormancı yakalarsa. Anne. El salla el. El salla. Aha.
Ben gidiyorum o zaman işe.
Çekek veririz YouTube'a baba burayı.
Gel madımak topla madımak.
Anne YouTube'a veririz burayı.
Ya YouTube'a vereydiniz size. <laughs> Bizi derler köyümüzü basınlar, akrabalar hep çıkmışlar.
Tamam mı?
<laughs> Birini çıkaracağım dayı.
Olmaz öyle olmaz.
Madımak toplarken çeksene sen beni sorulurken çekiyorsun da. Volkan.
Barış Aga.
Volkan.
Buyur, buyur kardeş.
Lan. Lan.
He.
Madımak toplarken çek madımak. Bak bak bak.
YouTube'a veririz bunları.
E?
Ne?
Madımak topluyorum ya.
He.
Hı. Madımaklara bak, madımaklara yani. Bak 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 bak.
Tamam tamam yeter artık. Hep sen mi olacaksın? Barış'cığım anlat.
Neyi anlatayım? Toplandık gidiyor.
Nasıl kız işleri?
Ha? Bildiğin gibi işte. <laughs>
Kız işleri nasıl?
Bildiğin gibi. Nasıl biliyorsan öyle. Canım çekti ha bir tane daha.
Ye birkaç tane ye bak. Ekşi ekşi ye. Ye ye bak şey ye de şey yapın. Çekelim böyle ekşi ekşi. Yüzünü ekşit. Yüzünü ekşit yüzünü.
Ah!
Sıra diyesene. Ben yokum şeyde videoda. Var biraz da aslında sen biraz çek.
Bizim işimiz var.
Gel kankicim gel. Oh.
Al bari sen çek. Yeter, biz kendimizi iyi çektik.
Hadi çek bizi hadi, ben hiç yokum şeyde.
Al. Kendini çek biraz.
Ulan ben yokum yokum.
Nasıl sen yoksun? Varsın işte bak al.
Hiç yokum. Hiç hiç çekmedim.
Çektim seni. Meşhur olacak bunların hepsi Ali abi.
YouTube'a vereceğiz onu.
<laughs> Ya, ne? Baksana. Hepinizi meşhur yapacağım. <laughs> Başka türlü olmaz.
Başka türlü yapma da.
Oh. <laughs>
Alay bizi koyacaksın ki.
Yeter yeter tamam. Babamı iyi çek babamı babamı ha. Zoom yap babamı.
Hayda! İki yiğit çıktı meydana, ikisi de birbirinden <laughs> merdane.
Çek çek çek.
<laughs>
Çek çek çek.
Evet, evet. <laughs>
Tutalım tutalım.
Ben çekiyorum, kameramanım ben. Kaçma lan.
Ne yapıyorlar?
Kaçma.
Çek ya çek veririz.
Bu kadar yeter.
Lakos.
Lakos. <laughs>
Babamı devirdiğimi.
Benim üstüm beyaz ya. Benim üstüm beyaz. Ben yatarım zaten. Ben yatarım zaten. <laughs>
Ha patron bak bak bak. Ha patron bak.
Hadi yavrum.
Yıkarsın hadi, yıkarsın hadi.
Lan karısı olsa yıkarsın, karısı yok. Bak.
Yıkamadı ya la. Harbi sağlam bir şey o zaman ha.
Pantolonu beyaz alama.
Ya yık hadi, yıkacaksan yık, kapa diyorum hadi.
Ali abi senin için ellemedim, dur.
Böyle her iki tosunlar birbirine vuruşurlar, hepsini alamazlar ya aynı öyle.
Oy!
Çektin mi?
Telefon kiminki?
Üç kişi zor demiş.
İyi değil, ben tek attım.
Evet, unuttuk ya ya.
Ben ne oluyor ben de.
Tamam hadi kapa diyorum. Bir şey diyor musun?
Çektin mi?
Helal olsun sana. Demek ki fı.
Go gözümsün.
Ulan nasıl tutayım tek ayakla?
<laughs>
Attı. Sen ayağımı ne tutuyorsun?
Bir gün pantol giyelim, kot pantol görürsün sen.
Tamam konuşmaya kes tamam.
Bitti.